Dostlar selam. Bugünkü videomuzun konusu Almanya'ya sağlıkçı olarak nasıl gelinir? Sağlıkçılar üzerine birçok video yaptım. Yani özellikle son videolarda full sağlıkçılar üzerine konuştum ve daha detaylı bir video yapmayı uygun gördüm. Birçok arkadaşım benim sağlık sektöründe. Zaten buraya gelirken de geldikten sonra da tüm arkadaşlarım sağlık sektöründe çalışmaya devam ediyor. Ve bu süreç hakkında size bazı bilgiler vereceğim. Öncelikle mesleki eğitim olarak sağlıkçılıktan bahsedeyim. Bunun için arkadaşlar sağlık meslek lisesinden mezun olma şartınız pek yoktur ama sağlık lisesinden mezun olduysanız daha avantajlı oluyorsunuz ya da sağlıklı bölümle ilgili bir üniversiteden mezun olduysanız daha avantajlı oluyorsunuz. Ben sağlık lisesi bitirdim ve bir işveren ve bir okul buldum. Böylelikle geldim. Normal bir sağlıkçı ya da üniversiteden bir sağlık bölümü hemşirelik, yani hemşirelik yazanlar tamamen ayrı ama ilk olarak lisede hiçbir şey okumamış, yani sağlıkla ilgili bir şey okumamış ya da sağlıkla ilgili lise okumuş kişilerden bahsedeceğim. Lise denginde sağlık meslek ya da hiçbir sağlıkla alakasız bir şey okuduysanız burada mesleki eğitim yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesleki eğitim yapmanız için sağlıkla ilgili bir şey bilmenize gerek yok. Sadece biliyormuş gibi davransanız yeter. Yani yaptım, ilgilendim, işte dedeme baktım, babaanneme baktım gibi bir şeyler derseniz böylelikle mesleki eğitime hak kazanabilirsiniz. Bana çok bir mesaj geldi arkadaşlar sağlıkçılar ve hemşireler hakkında. Bu konuyu bir netleştirmek istiyorum. Buraya normal Türkiye'de hemşireyseniz ya da üniversitede hemşirelik bitirdiyseniz, hatta sağlık lisesinde benim zamanımda yoktu ama benden öncekilerde hemşirelik bölümü vardı. Normal hemşirelik bölümü mezun olduktan sonra çalışılabiliyordu. Eğer böyle bir bölüm bitirdiyseniz ya da Türkiye'de şu an mevcut hemşireyseniz denklik alabilirsiniz. Benim 4-5 arkadaşım normal standart denklik aldı. Yani buraya diplomanızı gönderiyorsunuz ve bu diplomayı Almanca'ya çeviriyorlar ki zaten biz çeviriyoruz. Yani Almanya'da okumuş gibi bir belge alıyorsunuz. Diplomanızın denkliği oluyor. Böylelikle normal olarak işçi statüsünde direkt Almanya'ya gelip çalışabilirsiniz. Tabi Türkiye'de normal hemşireyseniz ya da hemşire bölümünü bitirdiyseniz, yani diplomanızda hemşire yazıyorsa. Peki yazmıyorsa normal bir sağlık lisesi ya da normal bir lise bitirdiyseniz ya da normal bir üniversite bitirdiyseniz ya da hatta hiçbir işiniz yoksa nasıl Almanya'da sağlıkçı olacaksınız arkadaşlar? Dediğim gibi mesleki eğitimle genellikle 1 yıl ya da 3 yıl sürüyor. Benim bölümüm 3 yıl arkadaşlar. Ben mezun olduğumda hastanede, huzur evlerinde, çocuk hemşireliğinde ya da ambulans hizmetinde çalışabilirim. Genel Ausbildung diye geçiyor bunlar. Bu Bölüme girmek gerçekten çok kolay. Yani sadece tek şart dil yeterliliği. B1 ama mümkünse B2 Almancanız şart. Yani B1 kesin şart. B2 olursa daha iyi olur. Çünkü hastane ortamında çok zor oluyor. Ya, okul pek sıkıntı olmuyor. Zaten herkes başka ülkeden gelmiş oluyor ama iş yerinde sıkıntı. Çünkü benim iş yerimdeki herkesin ana dili Almanca ve bana diyorlar ki bunu yap, onu şunu yap. Ben çoğu zaman anlamıyorum yani. Normal sohbete zaten katılamıyorum, ayrı bir şey ama basit şeyler yapabiliyorum. Ama dediğim gibi B1, B2 belgem olmasına rağmen ben çok zorlanıyorum Almanca konusunda. İlk şart Almanca bilgisi. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız, diplomanız bile yoksa Almancanız kesinlikle olsun. Çünkü okullar böyle kabul ediyor. İkinci şart mesleki yeterlilik. Ya bundan pek bahsetmeye gerek yok. Ben pek hastaneyle de ilgilenmemiş bir değilim. Ben sadece lisede 5-6 ay boyunca hastanede çalıştım. Bir diplomam zaten sağlık lisesiydi. O yüzden pek detaylı olarak bana soru sormadılar iş konuşmasında, iş görüşmesinde. Üçüncü adım iş bulmak ya da okul bulmak diyebiliriz. Şu an Ausbildung için konuşuyorum. Yani okul bulmak daha kolay. Genellikle aracılar bu işi yapıyor. Aracı olmadan gerçekten bu Almanya'ya gelmeyi unutun arkadaşlar. Yani gerçekten iyi bir diplomanız yoksa, yani böyle Boğaziçi'nden yok, Hacettepe'den mezun olmadıysanız, ağzınızda kuş tutan biri değilseniz aracı olmadan, yani biraz cebinizden para çıkarmadan buraya gelmeniz imkansız. Yani gerçekten keseyi açmanız lazım. Emek olmadan aş olmaz yani. Ne kadar köfte o kadar ekmek misali. Ben de tabi aracıyla geldim buraya ama benim Almancam vardı. Almanca belgemi kanıtlamıştım. Öylelikle geldim. Zaten şu an bu video izleyen çok kişi ya sağlıkçıdır ya da Almanya'da sağlık üzerine bir şeyler yapmak istiyordur. Özellikle size şöyle söyleyeyim. Eğer Almancanız varsa ya da Almanca öğrenme aşamasındaysanız benimle iletişime geçin. Kendi geldiğim kurumdan sizlere yardımcı olabilirim. Yani kesinlikle olabilirim. Ausbildung için diyorum tabii. Normal iş şeyi için de denklik almanız lazım. O denklik işi birazcık karmaşık arkadaşlar. Yani gerçekten biraz uzun sürüyor. Bir 4 ay 5 ay denklik işi sürüyor. Ve çok belge istiyorlar. Ya özellikle çünkü Türkiye 3. ülke statüsünde şu an şey olarak. Çünkü Avrupa Birliği, Almanya 1. statü, Avrupa Birliği 2. statü diye gözüküyor. Burası Avrupa Birliği olduğu için. Öbür ülkeler 3. dünya ülkesi. Yani Avrupa dışındaki ülkeler olduğu için çok detaylı evrak istiyorlar. Benim arkadaşlarım böyle kalınlıkta evrak hazırladılar. Hatta lisede gördüğü konu başlıklarını bile, yani benim arkadaşlarım bu arada liseden çıkma hemşireydi onlar. Benden birkaç sene önceki sağlık mezunları, sağlık lisesi mezunuydular. Adamlar lisedeki gördüğü dersleri bile koydular. Almanca'ya çevirdiler hatta onları. Öyle Almanya'ya gönderdiler. Tabi bunları da aracılar halletti. Kesinlikle aracı halletti bu denklik işinde. Çok cüzi bir miktar ödüyorsunuz. Yani 100-120 euro falan ödüyorsunuz. Ben öyle hatırlıyorum.
Böylelikle denkliğinizi alıyorsunuz ama biraz zor. Yani cidden zor. Zaten denkliği aldıktan sonra buraya normal iş bulduktan sonra işçi statüsünde başlayabiliyorsunuz. Benim gibi okulla falan uğraşmıyorsunuz. Ama eğer lisedeyseniz ve liseden mezun olacaksanız, hatta benim gibi olduysanız en iyi mesleki eğitim olarak gelmek. Çünkü açık çok. Yani sağlıkçı, sağlık alanında huzur evleri olsun, hastaneler, ambulans, işte evde bakım, böyle bölümler özellikle huzur evi ve evde bakım hizmetinde çok açık var. Cidden Almanya'da para bu sektörde çok fazla. Mesela şöyle söyleyeyim, tır şoförleri 2100-2200 net alıyor. Şu an benim statümde biri okul bittikten sonra 2500-2600 euro net para alır, yani cebine kalır. Sağlık sektöründe. Bir de iş bulmak çok kolay. Yani internete yazarsanız direkt işte sağlık işleriyle ilgili birçok iş bulabilirsiniz Almanya'da ve birçok şirket var. Dediğim gibi ama en garantisi benim geldiğim şirket. Çünkü ben buraya geldim, yani siz de görüyorsunuz. Burada boşa konuşmuyoruz bu konuda. İnternette çok absürt şirketler oluyor. Tabii böyle böyle sizi götürürüz falan diye ama buraya gelmiş kişilerle iletişime geçin arkadaşlar. Yani biraz daha vize işlerinden bahsedeyim. Okul bulduktan sonra zaten işveren ve okulun size davetiyesi geliyor evinize. Daha sonra e-mail ile gönderiyor. Bana e-mail ile gönderdiler. Ben de onun renkli çıktısını aldım. Vize görüşmesinde hiçbir şey söylemediler arkadaşlar bana. Ben gittim, içeri girdim, direkt konuştum. Bana bir kağıt verdi. 7-8 sayfalı, onu yaptım ve çıktım. Bir ay sonra evime geldim. İş konusunda şöyle bir şeyler söyleyebilirim. Biraz ağır. Çünkü yeterli kadar personel yok. Mesela biz iki kata 4-5 kişi bakıyoruz. Bazen 3 kişi bile baktığımız oluyor. Biri bilgisayarla ilgileniyor, bir kişi altta, bir kişi üstte çalışıyor. Ben öğrenci olduğum halde çok yoğun bir şekilde çalışıyorum. Pek öğrenci ya da normal çalışan ayırt etmiyorlar. Parası iyi. Ausbildung parası 900 bin euro arası maaşlar değişiyor sağlık personeli için. Ama normal mesleğe başlayanlar Türkiye'den yeni geldiyseniz 1900-2100 arası netiniz oluyor. Net paranız yani 2000 euro diyelim. Burada okumadığınız için. Tabii bir 6 aylık 7 aylık daha eğitim yaparsanız maaşınızı 2500-2600 euroya çıkartabilirsiniz. Onlar size kalmış. Mesleki tanım için size bir denklik için yani bir tane site vereceğim aşağıya. O sayfadan kendi diplomanızın denkliğini alabilir misiniz diye kontrol paneli var. Yani kendi okulunuz, üniversiteyi, bölümünüzü, gördüğünüz derslerle ilgili birkaç soru soruyor ve size denklik alıp alınmadığınız hakkında bilgiler veriyor. Ayrıca bu işi yapan firmalar da var. Bunları pek bilmiyorum ama internetten araştırırsanız bulursunuz. Vize danışmanlıkları falan böyle hizmetler veriyor. Ama şunu söyleyeyim, eğer yaşınız ileri ise, hemşireyseniz vesaire, aileniz varsa bu yol gerçekten çok zor. Yani Türkiye'deki çalışma ortamı buradaki Arasında dağlar kadar fark var. Türkiye'de biraz daha sağlıkçılar benim dönemimde, ben 2020'de staj yaparken çok rahattılar. Tam virüsten 4-5 ay önce ben staj yaptım. Virüs zamanında geldim ben. O zamanlar gerçekten çok rahattı sağlıkçılar. Hemşirelere bakıyordum, 10 numara, çalışma şartları falan iyiydi. Şu an gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama burada biraz daha fazla çalıştırıyorlar ve bir beklentiler oluyor insanların sizde. Çünkü başka ülkeden getirtiyor seni, uğraşıyor ve burada çalışmanı bekliyor. Öğrenciler için de dahil tabii ki de. Öğrencilerden de bayağı bir performans bekliyorlar. Onun dışında kabaca toparlamak gerekirse ilk şart arkadaşlar normal sağlıkçılar için denklik, ikinci şart Almanca. Bunun dışında hiçbir şey şart yok. Ama okumak için sağlık sektörü için tek şart Almanca. Almancanız varsa buraya hemencik gelirsiniz. Yani 5-6 aylık süreçte gelirsiniz. Ama dediğim gibi Almanca şart. Detaylı iletişim için Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Instagram hesabımı aşağıya bırakacağım. Özel sorularınız varsa e-posta da atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.